Değerli Kağıthaneli hemşehrilerim, Yahya Kemal Mahallemizdeki TOKİ konutlarında yaşam başlıyor. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte TOKİ işbirliğiyle, belediyemizin de destekleriyle beraber Yahya Kemal Mahallemizdeki dönüşüm konutları tamamlandı. Ve geçtiğimiz günlerde anahtarları teslim edilen konutlarımızda artık yaşam başlıyor. Bugünden itibaren komşularımız kendi yuvalarına artık taşıma süreci de başlamış oldu. Şimdiden tüm Kağıthaneli hemşehrilerimize hayırlı olsun diliyorum. Bu projede emeği geçenlere saygılarımı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımıza, TOKİ yetkililerimize ve tüm hemşehrilerimize saygılar, sevgiler sunuyorum. Yeni yuvalarımız hayırlı olsun.